Arkadaşlar Hazine ve Maliye Bakanlığı Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürü'nün standındayız. Geçtiğimiz yıl çekmiştik. Güzeldi, harika da bir fuar olmuştu. Fuar özel de yapmışlardı, dağıtmışlardı. Bakın burada Darphane'nin şu an satıştaki ürünleri görüyorsunuz. Gayet de güzel koleksiyonlar, koleksiyonerler için harika ürünler var burada. Ziyaretçiler ve vatandaşlar oldukça büyük ilgi gösteriyorlar ve merak ettikleri her şeyi de burada görevlilere soruyorlar. Harika bir cüzdan gibi yapmışlar. Şimdi beyefendi koyacak. Evet, kapatıyoruz kapağında. Sertifikasını koyuyorlar galiba şurasına.
Evet, sertifikaları buraya e, şu şekilde katlayarak koyuyoruz.
Evet.
E, şu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde de sergileniyor masanın üzerinde. Böyle tekli hatıra para kitleriyle. Eğer kişi arzu ederse farklı hatıra para kutularımız da var. Şurada örnek olarak göstereyim. Yani şöyle ürünlerimiz var.
Ha şey gibi.
Böyle mesela parayı şu şekilde de yine aynı şekilde alarak şöyle diklemesine koyarak sertifikasını da aynen böyle güzel yollu bir hediye verebilirim.
Şey gibi, plaket gibi. Güzel. Hanımefendi almış soralım merhaba.
Merhabalar.
Çıkmak istemiyor kamera ama sesinizi duyalım.
Evet. Efendim, beğendik.
Beğendiniz mi?
Ellerine sağlık.
Nasıl buldunuz fuarı?
Gayet güzel, çok mutlu olduk.
Daha önceden var mıydı aldığınız böyle hediye?
Eee Yoktu. Burada ilk defa gördüm ben açıkçası.
Denemek, tecrübe etmek için hatıra niyetine.
Evet, eee, çocuğum istedi. Özellikle ona hatıra kalmasını istedim.
Güzel.
Eee, Hazine Bakanlığımız da böyle güzel bir şey yapmış. Biz de onları desteklemek adına böyle bir şey yaptık.
Evet, aldılar bu şekilde. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın. Kolay gelsin. Teşekkür.
Hepsi var yani. Almışken dedim hepsi dursun dedim de. Şeyleri de başladım şimdi. İsveç kronu.
Arkadaşlar bakın bu Covid üzerine basılmış darphanenin
Tabii ön tarafını da göstereyim.
Bu da şey, bu da şey ya.
bastığı hatıra para değil mi?
Şöyle.
Evet, sağlık çalışanlar için iyi
İyi ki
Takacağım çocuk
ki varsınız yazıyor.
varsınız olarak. Bu da gümüş bu ne oluyor?
Sağlıkçı mı?
O da bronz.
yok sağlıkçı değil.
Bronz olarak çekiyor.
Koyuncu o yüzden.
Ha coinci.
Aynı zamanda Rusya'daki
Rus darphanesinin de yine bastığı böyle bir hatıra parası vardı.
varmış görmüşler. Şaşırdım bunu duydum. Gerçekten Covid içine bastınız mı dedim. Konusu geçince dikkatimi çekti.
Ön tarafında iyi ki varsınız diyor sağlıkçılara hitaben.
Çekeyim dedim. Evet geldiğinizde darphaneleri her konuda burada bulabiliyorsunuz.
Arka tarafında da işte hatıra olsun diyor. Bütün dünya darphaneleri bastı bunu.
Kendinize ait de bastırabiliyorsunuz hatıra para olarak.
Sağlıkçılara diyor. Evet evet güzel. O benlik de değil.
Onu da detayları arkadaşlardan öğrenebilirsiniz.
O da bence